Burası benim yılın belli dönemlerinde reçine toplamak için, çam reçinesi toplamak için geldiğim bir yer. Burada bir ağaç var. Ee, yıllardır geliyorum. Ee, aldığım işte şöyle yaklaşık bir avuç reçineyi bir yıl boyunca çeşitli işler için kullanıyorum. Ee, sonrasında bir yıl sonra tekrar bir ritüel gibi e, buraya geliyorum. Reçineyi işte hepiniz biliyorsunuz. Ee, birçok amaçla kullanıyorum. Hatta e, bunu bir süre beklettikten sonra e, yiyorum da bir miktarını. Mideye iyi geldiği söyleniyor ama e, benim yeme sebebim <laughs> tamamıyla tadını sevmek. E, bir sürü başka amaçla da kullanıyorum bunu. Ama burası benim için e, ciddi anlamda terapi yaptığım bir yer. Yolu e, gelirken çektik. E, çok kolay bir yol olmadığı için e, çok fazla insanın ulaşmasının mümkün olmadığı bir yer. E, dolayısıyla da burada flora, fauna e, o anlamda olabildiğince bakir. Buraya geldiğim zaman bu sessizlikte kendimle baş başa kalıp düşünme şansını yakalıyorum. Evren bir anlamda sonsuzluk. Milyarlarca galaksi, onun içerisinde milyarlarca gezegen ve dört nokta altı milyar yıldır yaşayan bir dünya. Hatta arada bir kırk yıllık nüans var. Ee, bilim adamları onu çok önemsemiyor. Ama düşünsene, önemsemedikleri nüans kırk milyon yıl. Ve sen kendini kırk milyon yılın önemsenmediği bir ekosistem içerisinde çok önemli hissediyorsun. Aslında normal insan olmanın doğasında var. E, çünkü sana bahşedilmiş bir yaşamı acısıyla, tatlısıyla, hüznüyle yaşıyorsun. Kendi önemli hissetmen çok doğal. Ama kendini ekosistemin bir parçası gibi hissettiğinde aslında zannettiğin kadar da önemli olmadığının farkına varıyorsun. Sistemin bir parçası gibi hareket edebilmek acaba kaç yıl önce unuttuğumuz bir şey. Ben bir kelebek etkisine inanıyorum.
İnsanın ateşi kullanmaya başlaması e, ortak görüş dört yüz bin yıl önce insan ateşi kullanmaya başlamış. İnsanın ateşi kullanmaya başlamasıyla ne olmuş? Sindirim sistemi besinleri pişirerek yiyebildiğin için rahatlamış. Yani bakarsan Homo sapiens'ten önceki insanda e, çene yapısı daha büyük, kafa yukarıya doğru daralıyor ve daralan kafa içerisinde de beyin doğal olarak daha küçük. Ama ateşle insan sindirim sisteminin yükünü ateşe yüklemiş ve e, o zaman için çok gerekli olan çene yapısı ufalıp e, kafatası, beynin içerisinde yer aldığı kafatası büyümeye başlamış. E, ve kelebek etkisi buradan başlıyor. Ateşi bulan insan e, sadece yiyeceğini pişirmekle kalmamış. E, bunu geliştirmiş, e, bunu savaşlar için kullanmış. E, bugün karşımıza çıkan bir sürü felakete bakarsanız aslında dört yüz bin yıl öncesinde insanın ateşi bulmasıyla başladığını anlayabiliyorsun. Şimdi hepimizin dilinde, özellikle doğa severlerin dilinde e, bir küresel ısınmadan bahsediyoruz. Aslında e, çok nedir, çok biliyor muyuz dersen, e, aslında en basit tarifiyle güneşin ışınım etkisini yeryüzüne geldikten sonra atmosfer altındaki karbondioksit tabakasından geçemeyip tekrar dünyaya yansıyıp bunun tekerrür etmesi, e, sera etkisinin oluşması e, küresel ısınmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi. Peki karbondioksit tabakası gökyüzünde nasıl oluşuyor? Ee, en büyük sebebi uzmanlara göre fosil yakıtların kullanılması ki e, bu konuda ciddi anlamda temiz enerjiye geçiş var dünyada. Hani bilinçlenme insanın e, hayatının sürdürülebilir olması anlamında e, bir zorunluluk, bir tercih değil. E, bunun haricinde bakıyorsun dört yüz bin yıl önce ateşi kullanmaya başlayan insan deniz seviyelerinin yükseleceğini tahmin etmiş miydi bulduğu ateşle? Ya kesinlikle hayır tabii ki. Aslında deniz seviyeleri de küresel ısınmaya bağlı olarak yükseliyor. Buz kütlelerinin erimesi binlerce yıldır olan bir şey ama bu bir döngü. Buna e, mass balance, e, yani Kütle dengesi deniyor. E, eriyen buzullar bir süre sonra yükseklere kar olarak yağıyor e, ve tekrar aynı kütleyi oluşturuyor. Ama araştırdığım, okuduğum son elli yıldır bu denge bozulmuş durumda. Hep e, Grönland'daki buzul katmanlarının erimesini e, konuşuyoruz. Antarktika'yı garanti olarak elimizde tutuyoruz. Ama son on beş yılda Antarktika'da da ciddi çatlaklar oluşmaya başladı. Hani diyeceksin ki ya buralara gelip de aa, bunları mı düşünüyorsun? Ya sürekli bunları düşünmüyorum tabii. Ee, ama sistemin içerisinde var olmaktan ve sürdürülebilir bir sistemi yaşatmaktan e, yana olan bir adam olarak bunları birine anlatırsam bir başkasına anlatılacağını ve bu kelebek etkisinin bir süre sonra belli bir kitleye ulaşacağını hissediyorum. Ee, bununla alakalı münferiden yapabileceklerin zaten çok sınırlı. Ama global ölçekte büyük firmaların, devletlerin, sistemlerin artık bu konuda hareket ettiğini de görmek e, sevindirici. Bu arada modern insanın evriminin ateşi kullanmaya başlamasıyla e, hızlandığını, evrimleşme sürecinin bundan bahsetmiştik ya. E, az önce de burada reçine topluyordum. Hani bunları ne yapıyorsun? E, reçine çok yanıcı bir malzeme. Ya yanında olan bir miktar reçineyle ateş yakmama mümkün değil. Ee, eğer bunu yakın çekebiliyorsak zaten buradaki enerjiyi göreceksin. Ee, bu arada tabii damlayan yeri ve elinizi korumanızda fayda var. Ben bunu daha önce bir programda e, meşale yapımında anlatmıştım. İşte görüyorsunuz bir miktar reçinenin sağladığı enerjiyi başka bir şeyle elde etmeniz mümkün değil. Keyifli mi? Çok keyifli. Tabii bunun tamamını e, bu işlerle harcamak istemiyorum. E, bu topladığım bir avuç reçine e, benim bir yıl boyunca kullanacağım reçine. Bununla ilgili de hakikaten e, bir uyarı mı diyeyim? Aslında hani bunlar ne kadar bir insanı uyarmak çok faydalı olur. Bu onu hissetmekle çok alakalı bir şey. E, burada bir vicdan muhasebesi İhtiyacımız olan kadarını toplayalım. Bir sene sonra gelip e, tekrar devam edelim. Bugün insanlık tarihini <laughs> ve insanın e, bugünlere gelişini burada oturup düşündüğüm bir zaman dilimindeki anılarımı sizle paylaşmak istedim. E ben şimdi keyif yapmaya devam edeceğim. E, hani burada ne yapıyorsun, ne ediyorsun dersen e, bir miktar bir zaman yaptığım şeylerden size de bahsedeyim istedim. Görüşmek üzere.
You came in for more, but it's more than you can mind. And in all that's rotten, you're ready to ignite. Stuck in a wicked fever as you waited for a home. Your cadence fails to bear a steady calm. Hold on to your fire. Hold on to your fire.